Alanya Çıplaklı'da doğayla iç içe, manzaralı 02+1 dubleks daire. Alanya'nın yükselen değeri Çıplaklı Mahallesi'nde, doğa ve deniz manzarasıyla büyüleyen 02+1 dubleks dairemiz sizleri bekliyor. Eşsiz manzara, sonsuz ferahlık. Bu özel daire, Alanya'nın muhteşem doğası ve masmavi denizine hakim bir manzaraya sahip. En önemli detaylardan biri ise manzaranın önünün asla kapanmayacak olması. Hayalini kurduğunuz manzaraya her sabah uyanmak artık mümkün. Akdeniz Üniversitesi kampüsüne komşu. Daire, yapımı devam eden Akdeniz Üniversitesi Alanya kampüsüne sadece 125 metre yürüme mesafesinde. Bu konum, özellikle yatırımcılar için ciddi bir avantaj sağlıyor. Gerek kiraya vermek, gerek uzun vadeli değer artışı açısından oldukça cazip bir fırsat. Lokasyon ve ulaşım. Çıplaklı merkezine 5 dakika yürüme mesafesinde. Günlük halk otobüsleri güzergahında. Ulaşımı kolay, merkezi bir konumda. Ayrıca daire iskanlı olup, tapu ve yasal işlemler açısından da sorunsuzdur. Dairenin özellikleri. Net 100 m, brüt 125 m kullanım alanı. 5. ve 6. katlarda, dubleks. 2+1 geniş yaşam alanı. 2 tuvalet, 1 banyo. Güneydoğu cepheli, gün boyu güneş alır. Son derece büyük bir salon, hediye gibi. Açık yüzme havuzu. Asansör mevcut. Bu daire sadece büyüklüğü ve konumuyla değil, aynı zamanda ferah mimarisi ve doğa ile iç içe yapısıyla da dikkat çekiyor. Fırsat fiyatı ile manzaraya yatırım yapın. Bu özel dubleks daire, akıllıca konumlandırılmış fiyatıyla Alanya'da kaliteli yaşam ve yatırım yapmak isteyen herkese hitap ediyor. Dilerseniz kendiniz için bir yaşam alanı, dilerseniz yüksek potansiyelli bir yatırım olarak değerlendirebilirsiniz. Her halükarda bu manzarayı ve konumu bu fiyata bulmak zor. Detaylı bilgi ve yerinde görüp keşfetmek için bizimle iletişime geçin.